Hepinize iyi günler diliyorum. Sivil toplum kuruluşları ve gönüllülük konusunda kısa bir sunum yapacağım. Herhalde beş dakikayı geçmez. Daha önce kendimi kısaca tanıtmak isterim. Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi mezunuyum. Yönetim Halkla İlişkiler alanında master yaptım. Kaymakamlık Vali Yardımcılığı, Başbakanlık Halkla İlişkiler Dairesi Başkanlığı, Uluslararası Kurum Kuruluşlar Müşavirliği yaptım. Eğitimlerim içinde T R T Spikerlik Kursu, Radyo Televizyon Yöneticilikleri, bir özel P R şirketinde genel müdürlük, Tarihi Butik Oteller Birliği Genel Müdürlüğü, Yeditepe ve Bahçeşehir Üniversitelerinde öğretim görevliliği, Üç Deniz Yazarlar ve Çevirmenler Konseyi Yönetim Kurulu üyeliği, Filmsan Vakfı Kültür Sanat Danışmanlığı, Türkiye Gazeteciler Cemiyeti üyeliği, FİJET Avrupa Turizm Yazarları ve Gazetecileri Federasyonu üyeliği, yazarlık, çevirmenlik ve en sonda Papirüs Dergisi Genel Yayın Yönetmenliği görevlerim var. Sivil toplum kuruluşları konusunda gönüllülük alanında Minnesota Üniversitesi'ndeki çalışmalarım yanında Amerika Birleşik Devletleri'nde Amerika'nın yıllık Sivil Toplum Kuruluşları Konferansı'nı düzenleyen Minnesota Council of Nonprofits'te de mesleki gelişim projelerine katıldım. Ve Türkiye'de de sivil toplum kuruluşları, sivil toplum kuruluşları insan kaynakları konusunda üniversitelerde derslerde verdim. Şimdi bu sunumda kısaca dünyada ve ülkemizde sivil, sivil toplum kuruluşlarını, sivil toplum kuruluşları tanımlarını, sivil toplum kuruluşlarının özelliklerini, gönüllülüğü ve örnek gönüllülük çalışmalarını açmaya çalışacağım. Dünyada ve ülkemizde sivil toplum kuruluşları eski çağlarda kralların, soyluların ve özellikle dini kuruluşların muhtaç kişilere ve toplum kesimlerine yönelik hayırseverlik destekleri yanında bilim, eğitim, sağlık ve benzeri kamu hizmetleri alanında yapılan çalışmalara destekleri şeklinde ortaya çıkmıştır. Ülkemizde de sivil toplum kuruluşlarının geçmişi çok eskilere, Selçuklulara kadar dayanmaktadır. Osmanlılar'da da sürmüştür elbette. Kayıtlara göre Anadolu'da kurulan vakıf sayısı bin kırk sekizi bulmuştur. Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde özellikle kadınların da vakıf kurucusu olduklarına dikkatinizi çekmek isterim. Cumhuriyet döneminde vakıf kuruluşları artış göstermiş, dernekler de aynı şekilde ve bunlar zaman içinde kuruluş amaçlarına göre eğitim, kültür, sanat, sağlık, sosyal yardım, bilim, teknoloji, araştırma ve çevre konularında faaliyet gösteren kuruluşlar haline gelmiştir.
Sivil toplum kuruluşu deyince çeşitli tanımlar söz konusudur. Sivil toplum bir tanıma göre devlet alanının dışında kalan toplum kesimlerini ifade etmektedir. Sivil toplum üniformasız ya da çıplak bir toplum demek değildir. Sivil toplum beri yandan toplumun oluşturduğu kurum kuruluşlardır. En geniş tanımıyla sivil toplum, siyasi partiler, sendikalar, vakıflar, dernekler, meslek odaları, sanayi ve ticaret odaları, spor kulüpleri, platform ve vatandaş girişimlerini kapsar. Sivil toplum kuruluşları özel kişilerin ve diğer sivil toplum kuruluşu niteliği taşıyan kuruluşların devletten bağımsız olarak kurdukları ya da faaliyete geçirdikleri yasal oluşumlardır. Yasal düzenlemeler söz konusudur. Platform ve girişimler de yardım toplama faaliyetleri de yine bu yasal çerçeve içerisinde düzenlenmiştir. Sivil toplum kuruluşlarına değişik adlar ve tanımlar da verilmektedir. N G O, Non-Governmental Organization dediğimiz tanım hükümet dışı kuruluş olarak karşımıza çıkmaktadır. Uluslararası sivil toplum kuruluşları, N G O'lar söz konusudur. Kar amacı gütmeyen kuruluşlar da denmektedir, Non-Profit Organizations. Sivil toplum kuruluşlarının tam karşılığı olarak özellikle Birleşmiş Milletler terminolojisinde şu üç terime rastlıyoruz. Civil Society Organizations, sivil toplum kuruluşları, toplum temelli kuruluşlar, C B Os, Community Based Organizations ve toplum tabanlı kuruluşlar, Grassroots Organizations. Ayrıca hayırseverlik kuruluşu karşılığı en çok da İngiltere'deki başat tanımıyla charity, yardım kuruluşları da bu kapsamdadır. Ayrıca hayırseverlik kuruluşlarının genel bir karşılığı da philanthropic organizations şeklinde geçmektedir. Bu kuruluşların içerisinde belirli konuları öne çıkaran, savunan, dava savunuculuğu yapan kuruluşlara advocacy organizations denmektedir. Aktivizm ve aktivistler açıkça kendisini belli eden tanımlardır. Destek grupları support groups, platformlar ve girişimler şeklinde bu tanım ve ifadeler yer almaktadır. Sivil toplum kuruluşlarının özelliklerine baktığımızda bunlar merkezi yerel yönetimler ve vatandaşlar arasında köprü görevi görürler, kamu özel sektör kuruluşlarıyla işbirliğine geçebilirler. Asıl amaçları topluma hizmettir, kamu hizmettir ve kar amacı gütmezler. İnsanların ortak prensipler, hedefler etrafında buluşacağını varsayar.
Her zaman e, hukuksal bir yapıları olmayabilir ama yine de e, hukuk sistemleri onlara bir çerçeve vermektedir. En geniş tanımıyla siyasi partiler, dernekler, vakıflar, meslek kuruluşları, sendikalar, spor kulüpleri, platformlar, vatandaş girişimleri, sivil toplum kuruluşları yapılarını oluşturur. Çok daha dar anlamıyla sivil toplum kuruluşlarını ele aldığımızda en çok akla gelen dernekler ve vakıflar, bunların üst kuruluşları ve bağlı kuruluşları olmaktadır. Sayılarla sivil toplum kuruluşlarına baktığımızda iki bin on dokuz yılı içerisinde alınan son bilgiler İçişleri Bakanlığı Sivil Toplum İlişkileri Genel Müdürlüğü'nden Aralık iki bin on dokuzda alınan bilgilere göre faal dernek sayısı yüz on sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz ve toplam bugüne kadar kurulmuş dernek sayısı da üç yüz altı bin kırk sekizi bulmaktadır. beş yüz elli dokuz sendikamız vardır. yüz otuz iki yabancı derneğe izin verilmiştir ve o tarih itibariyle de kamu yararına çalışan dernek sayısı üç yüz altmış altıdır. Tabii vakıflar da ayrı bir konu. Yeni vakıf sayısı Türkiye'de beş bin iki yüz altmış sekiz dolayındadır. Yurt dışında kurulan vakıfların Türkiye'de temsilcilikleri de aşağı yukarı yirmi sayısını geçmemektedir. yüz altmış yedi Cemaat Vakfı, bir adet Esnaf Vakfı ve iki yüz elli altı da eski dönemlerden kalan mülhak vakıf sayısı Vakıflar Genel Müdürlüğü İdaresi'nde iki yüz elli altı vakıf bulunmaktadır. Şimdi gönüllü konusuna geçmek isterim. Gönüllülük bir bireyin maddi karşılık beklemeden ya da başka bir çıkar beklentisi olmadan ailesi ve yakın çevresi dışındaki bireylerin yaşam kalitesini artırmak ya da genel olarak toplum yararına olduğu düşünülen bir hedefe ulaşmak için yalnızca içinden gelerek ve doğru olduğuna inanarak bir toplumsal girişime ya da bir sivil toplum kuruluşu bünyesindeki etkinliklere destek olması biçiminde tanımlanabilir. Gönüllüler bilgi, deneyim, enerji, hoşgörü, paylaşımcılık, iyi insani ilişkiler, profesyonel yaklaşım, sorumluluk üstlenme gibi niteliklere sahip olabileceği gibi bu nitelikleri taşımadığı halde toplum için bir şey yapmak isteyen bireyler de olabilir. Bir gönüllünün taşıması gereken ilk ve vazgeçilmez nitelik samimi olarak gönüllü olmasıdır. Gönüllülük ne kazandırır? Haz ve manevi zenginleşme, özgüven gelişimi, ekip çalışması becerilerinde artış, toplumsal konum ve saygınlık, yeni bir çevre ve arkadaşlıklar, yeni ilgi alanları.
S T K'larda gönüllülük, üyeler, gönüllüler, bağışçılar bir S T K'nın, bir sivil toplum kuruluşunun en önemli unsurlarıdır. Bu tabanın genişlemesi, sivil toplum kuruluşunun toplumsal taleplerin sözcüsü olma meşruiyetini artırır. Geniş ve nitelikli bir gönüllü tabanı, sivil toplum kuruluşunun parasal olanakları ile belki de hiçbir zaman sahip olamayacağı bir insan kaynağını maddi bir harcama yapmadan kullanabilmesi demektir. Kaldı ki böyle bir parasal güce sahip olan bir S T K için bile profesyonel hizmet alımı yerine gönüllü gücünü kullanabilmek çok önemli bir meziyettir. Gönüllülük neden önemli? Sivil toplum kuruluşlarının gönüllülerden destek alması kurumun başarısının göstergesidir. S T K'nın gönüllülerle çalışması kurumun tanınırlığını artırır, hizmet ve çalışmalarının toplum tarafından görülmesini sağlar. Gönüllüler bir anlamda S T K'nın topluma nüfuz etmiş temsilcileri, sivil toplum kuruluşuyla toplum arasında bir iletişim aracıdır. Gönüllüler sivil toplum kuruluşunun hizmetlerinin daha etkili olmasını sağlar. Örneğin hizmet alan kişilerin gönüllülerin özverili çalışmalarını görmesi sivil toplum kuruluşlarının etkisini artırır. Sivil toplum kuruluşlarının kısıtlı bütçelerle ve güçlükle yürüttükleri projeler gönüllülerin desteğiyle olanaklı hale gelir. Gönüllülerin verdiği destek sivil toplum kuruluşlarında profesyonel olarak çalışan ekip açısından da teşvik edici bir unsurdur. Çok çeşitli örnek gönüllülük çalışmalarından söz edebiliriz. Benim bizzat Balıkesir'de üniversitede uyguladığım Uni Family, Üniversite Ailesi projesinde öğrenciler ve öğretim görevlileriyle halkın içerisinde uygun ve gönüllü aileler seçilmiş ve bu ailelerle başka illerden, bölgelerden gelen öğrencilerin yabancılıkları, yerel toplumla olan uyumsuzlukları giderilmeye çalışılmıştır. Başka gönüllülük çalışmalarından örnek vermek gerekirse, bu çalışmalar özellikle İngiltere'de Samaritans hotline'larıyla intihar etmek üzere olanlara bir acil telefon hattından söz edebiliriz. Radio Lollipop, İngiltere'de çocuk hastanelerinde hasta çocukları eğlendirmek için kurulan radyo istasyonlarıdır. Chinese Elderly, Çin'de yaşlıları aktif kılmak için yapılan faaliyetlerdir. Bu isimlerle Google taraması yapıldığında ilgili linklere ulaşılabilmektedir. Evet, benim gönüllü programlarının ne olduğu, gönüllülerin ne olduğu konusunda söylemek istediğim konular bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Gönüllülük çalışmalarınızda gönül dolusu başarılar.